Merhaba, iyi haftalar. Şişecam günlük grafik. Ee, şimdi Şişecam'ı geçen hafta biliyorsunuz. Geçen haftalarda dokuz lira direnciyle takip ettik. Orayı kıramadı. Ee, orası dolardan kaynaklı bir dirençti arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Yeni izleyenler vardır. Daha önce dolara e, şey yapıp orayı koymuştuk. Dolardan tahmin edip koymuştum ben onu. Oradan döndü. Tüm kırılabilecek destekleri, stop noktalarını patlattı. Ee, artık retest dediğim geçen hafta öyle anlatmıştım. Yani artık orayı retest diyoruz. Kırdığı direnci destek haline getiriyor mu getirmiyor mu oraya bakıyoruz. O alana geldi. Destek haline getirdi mi? Yani biraz zorlandı. Ee, çok yakın kapatıyor şimdi sekiz yirmi civarlarına. sekiz on dokuzda kapattı. İşte bir gün e, şöyle bakalım. En derin kapattığı gün kaçta kapattı? sekiz on yedide kapattı. Ya böyle büyük bir ayrılma olmadı. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, yalnız e, karıştırmıyorsam falan bir e, haberi. Şişe galiba kendisi de almaya başladı sekize yakın alanlarda. Biraz da onun etkisi oldu orada diye düşünüyorum. Ve fitiller bakın hep aşağı doğru mumlarda. E, yani bu alanda bir alıcı var. Neticede kimin aldığı bizi ilgilendirmez de e, şunu söyleyeyim. sekiz ile sekiz, on dokuz, on sekiz, sekiz yirmi aralığında bir alıcı var. Bu alıcı Şişe olur, Ahmet olur, Mehmet olur. Beni ilgilendirmez kim oldu. E, burada bu alımlar sürdükçe tabi en azından şu sekiz yirmi test alanı geçilmiş saymayalım. Hadi Şişecam biraz avansa e, belki veren vardır. Yani verilir de. Şişecam kuvvetli bir firma. Neticede e, bu alanda kalmaya çalıştı bu hafta boyunca Şişecam. Şimdi önümüzdeki hafta bir kere sekiz yirmi yirmi birin üstüne bir hareket görsek ki yani kalacağı yer iki üç kuruş atıp orası olursa daha iyi olur. Ee, en azından bir direncin tekrar e, geçilip destek olarak alındığını görürüz orada net şekilde. Ama sekiz yirmi sekiz takip edilir e, ve sekiz kırk bir takip edilir. Bu iki direnç önemli. Önümüzdeki hafta bir yukarı hareket yakalayabilirse Şişecam. sekiz kırk birin üstüne bir hareket e, tabii arkasından net alımların hacim de yükselirse, yani net alımları görürsek bir daha dokuz lirayı test etmesi anlamına gelir. Teknik olarak böyle takip edilir dirençler. Bakın söylüyorum, kesin mi değil ama yani burada sekiz kırk birin üstüne bir kırılım görüyorsam kendi adıma söylüyorum ve hacimler de fena değilse, yani bir net bir giriş de varsa orada ederim ki yani piyasa yavaş yavaş dokuza demek ki niyetlenmiş diye düşünebilirim. Aşağıda yedi yetmiş beş var. Orası çok majör bir destek alanı. Daha önce kıramadı hiç iki yüz günlü. Hem iki yüz günü kıramadı hem de yani şuradan bakın bir daha böyle yataylaştığı için hani şu alan biraz daha dik, daha yataylaştı. Şuradan bir destek hattı çizseniz, kırmızıyı alsanız buradan çizseniz o da aynı yere gelir. sekiz, özür dilerim, yedi yetmiş beş civarına gelir. sekiz liradan çözülüyorsa senet e, orada bakılır yedi yetmiş beşe açıkçası. Yani orada hızlanır mı? Hızlanabilir de bilmiyorum satışlar. sekiz lira da çünkü e, neticede davranışsal bir destek bölgesidir. Orada yedi yetmiş beş e, orada majör hattı tutar. Yani orası kırılıyorsa iyi değil tabii. yedi o majör olarak orta ve uzun vadeli içinde olumlu bir görünüm olmaz. Net satışlar var. Çok da hacimli satışlar var. Ee, o iyi değil tabii yani. Şu aşağı yönlü kısa vade bir trend devam ediyor.
Yani bu satış hacmine göre şu anda bir destek buldu ama işte sekiz lirada oraya bakmak lazım. Orası da artık kırılıyorsa yani net satıcı galip geldi orada. Demek ki piyasa pek şey yapamadı, tutamadı fiyatı. Satıcılar çok galip geldi deriz. yedi yetmiş beşe doğru bakarız arkasından. R S I otuz sekiz e, tabii M A C D'de sat vermiş. Çok olmuştu M A C D sat vereli. E, harika bir yerde sat vermişti. sekiz üstlerinde hatta daha e, çok da erken aslında bir sat vermişti sekiz seksen altıda. R S I da tabii benzer yerde ortalamanın altına dalmıştı. Zayıf bir R S I görünümü var. E, tabii M A C D görünümü de zayıf ama şu üç dört günlük burada toparlama biraz onların boyunlarını e, düzleştirmiş. Biraz yataylaşmalarına sebep olmuş. Ya histogram tekrar büyümedikçe en azından bir toparlama olabilir. Gerçi M A C D de şeye bakar. Yani piyasa genellikle kesişimlere bakar. Onun dışında histogramla çok ilgilenmez. Piyasa nereye bakıyorsa ona bakmak lazım. Durum bu. Ee, dediğim gibi yedi yetmiş kırılmadan majör anlamda orta uzun vadeli için çok değişen bir şey yok. Ama e, tabii orası kırılıyorsa çok daha soru işaretli bir alanla karşılaşırız. Umarım e, tabii bir toparlar. sekizin üstünde kalır. sekiz kırk ile beraber tekrar bir dokuz denemesi olur. Çünkü burada çok yatırımcı var. E, yani şişe için çok sabırsız da e, ya küçük yatırımcı genellikle daha şey oluyor tabii. Kısa vade e, hedefi oluyor ama bakın şişede çok fon vardır. Yani kurumsallar vardır, yabancılar vardır. Bunlar çok daha sabırlı hareket eder. Öyle hemen iki ayda gelsin orayı geçsin, üç ayda gelsin burayı geçsin ya da on beş günde gelsin geçsin gibi bir tutum olmaz. Daha işler karışık olabiliyor. Benim e, şunu da söyleyeyim. Şişecam için en sevdiğim durum şudur. Her zaman bir çıkış fırsatı verdi. Yani borsa ne zaman kötüye gitse, e, haber akışı rezalet olsa, diplere gitsek şişe kaybettirmedi arkadaşlar. Bir de orasından bakmak lazım işin. Yani bir can simidi gibi hep orada durdu. Hep bir e, likite dönmek isteyenlere hep bir fırsat tanıdı orada. E, yani benim de bu bir taraftan yani şişe için çok olumlu gördüğüm bir şey. Çünkü şöyle bir durum var. Bazen terste kalırsınız borsada. Hareket edemezsiniz. Nakitiniz de olmaz. Bu, bu sefer öyle bir alım fırsatları gelir ki başka yerlerden ya satamıyorsun elindekini, atıyorum yüzde otuz zarar. E, öbür tarafta çok güzel bir kazanç var. E, değiştiremiyorsun. Abi şişe gibi senetler olduğu zaman elinizde size işte o fırsatı veriyor. Tamam diyor, hani benden kazanamadın ama e, Naci Ağbal istifa ettiği zaman borsa e, dibe geldiğinde bin üç yüzü kırdığı zaman e, ben burada en azından bir fırsat veririm diyor sana şişe. Bu grafikte onu söylüyor. E gidersin benden kazanamadığını işte yirmi sekiz liradan Tofaş alırsan Tofaş'tan kazanırsın. yirmi sekiz lira harika bir fiyatta. Orada Tofaş'ı veya on yediden Tav yakalarsan Tav'dan kazanırsın. Onun için hani şişeye kızan çok ama ben kızmıyorum. Yani e, ben, benim için şey bir hani bu zor dönemlerde can simidi gibi bir e, grafik bugüne kadar yaptı. Umarım bu performansı da devam eder. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.